De geri döndürdüm.
Abla.
Siz çok önemli deyince ben de merak ettim doğrusu.
Oya Hanım, erken gelmişsiniz.
Biraz işim var. Sen yemeğe inebilirsin.
Peki.
Buyurun Cemre Hanım.
Vay benim sevimsiz ablam. Yalan söyledin demek.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Oya Hanım, bende çok önemli bir şey var. Açıkçası bu yükten kurtulmak için geldim size.
Dünden beri bunu arıyorum. Bunun ne iş var sizde?
Asıl böyle mahrem bir kaydın bu ofis dışında ne işi var?
Haklısınız. Da çantamdaydı. Köşke terapiye gelirken getirmiştim. Ama hiç kullanmadım. O karmaşada düşürdüm herhalde. Dinlemediniz değil mi?
Asla. Salonda buldum. Kimse görmeden aldım. Ya dün gece verecektim ama malum yaşananlardan sonra...
Teşekkür ederim getirdiğiniz için.
İçinde her ne varsa belli ki çok tehlikeli. Kimsenin duymaması gereken şeyler. Nedim'in mahremi.
Biliyorum, biliyorum, merak etmeyin.
Ne var o kayıtta? Benim bilmediğim ne var o kayıtta?
Kaydı getirdiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Dinlemediğiniz için de. Zeynep?
Seni küçük etik değerler kraliçesi seni. Sen dinlemezsen başkaları dinler.
Bitti oğlum. Artık bitti. Sen yeterince bedel ödedin. Sen ikimiz için de bedel ödedin. Artık vicdan azabı yok. Geçmiş yok. Kabus bitti.
Annen seni kabusundan koruyacak. Biz yine seninle anne oğul olacağız.
Bitti oğlum. Gerçekten mi Civan ya? Gerçekten mi?
Vallahi hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değilmiş be abi. Vallahi ben o köşke ilk adımımı attığımda ne dedim biliyor musun? Ulan dedim ne şanslı insanlar be. Bunlar dedim nasıl mutludur şimdi. Oh. Para, pul, ihtişam. Dert yok, tasa yok. Böyle her yer ışıl ışıl. Ama işte öyle her gördüğüne inanıp aldanmamak lazımmış. Demek ki...
Dışarıdan aydınlık görünen başkasının karanlığı olabiliyormuş. Değil mi? Ben yıllarca o karanlığın içinde yaşadım Civan. Yaşamak denir mi buna?
Abi ben ne diyeyim ki şimdi? İyi dayanmışım vallahi. Helal olsun be abi. Ya ben de böyle yarana basar gibi. Bırakalım artık bunları ya. Bak iyisin, ayaktasın. Abi artık seni hiçbir şey yıkamaz.
Lütfen. Hadi. Lütfen.
Ay! Buldum. Lütfen. Lütfen bana önemli şeyler ver. Lütfen, lütfen.
Hayatımda hiç var olmamış gibi onu yok etmeyi o kadar çok hayal ettim ki.
Neden? Yengen sana ne yaptı Nedim?
Benim
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.